Evet, bir saniye. Şöyle. İkisini de bir ölçelim bakalım. Şöyle bir kaba almıştım. Şimdi dot dörde geçiyoruz. Burada beş nokta bir de ölçüyor. Dot üç de ölçüyor değerli dostlar. Şimdi ilk olarak şuradaki fren hidroliğimize koyuyoruz. Bir saniye. Heh, şöyle tam net göstereyim. Şimdi koyduk. Bakın. Hiçbir şekilde şu an içinde oynama dahil yok. Şu an ölçüyoruz. Bakın. Yüzeyde yani oynama bile yok. Bunu hemen temizliyoruz şöyle. Hatta şu şekilde temizleyeyim değerli dostlar. Eski yeni karışmasın. <clears throat> Ve nemli olan hidroliğe geçirdiğimizde görüyorsunuz. Şöyle bir daha takayım yerine. Evet. Bu kadar net. Yani bunları sizler görün diye ölçüyoruz. Bilgisi olan için zaten ölçüme bile gerek yok. Kendisi geliyor zaten değiştiriyor. Ben B M W grupta uzun yıllar boyunca çalıştım ve bizim B M W araçların e, genelinin hepsinde fren hidroliğini değiştiriği ikazını görebiliyorsunuz göstergede. Bakım gibi aynı. O yüzden biz bu konuya yabancı değiliz. Yıllardır yapıyoruz. Fakat işte Volkswagen, Renault, Fiat vesaire bu markalarda da bunu yaygınlaştıracağız. Yaklaşık altı ay yedi aydır bu işi e, önemsiyorum ve sürekli paylaşıyorum. Ve iyi yerlere de gittiğini tahmin edebiliyorum. Çoğu servisimizde artık bunlarla ilgili çalışmalar oluyor. Çünkü müşteriler talep ediyor. Sizler de ihmal etmeyin. Bakıma başlıyoruz. Değerli dostlar selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Yeni bir aracımız Golf yedi bir iki T S I. Kilometre cimrilerine bu araçların artık konuk olması lazım. Geçenlerde bir kedi yapmıştık. O da kilometre olarak bayağı düşük. Birkaç yorumcum sekiz silindir bu araçları fark etmesi lazım diye yorum yapmıştı. Umarım fark eder. Aracımız kırk iki bin kilometrede. iki bin on dört model Golf yedi. Dediğim gibi Gazi Osman Paşa tarafından müşterimiz ulaşıyor. Teşekkür ederiz. Sesim bu ara gür çıkıyor. Biraz toparlandık Allah'a şükür değerli dostlar. Ee, olan işlerimizi de erteledik önümüzdeki haftaya rahatsızlığımdan dolayı. Bir de biliyorsunuz iki tane aracımızda e, bir tanesi Dodge dört çarpı dört Nitro e, yağ kaçak onarımı vardı. Ciddi yordu o araç bizi. Bir de e, motorumuz var. Onun da yavaş yavaş sonuna geldik. Bu aracımızda bakım yapacağız. Genel tüm kontrolleri gerçekleştireceğiz. Fren sıvısı vesaire. Hepsine tek tek bakacağız. Aracın ilk sahibi müşterimiz. Şöyle sizlere hemen paylaşayım. Şöyle bakın arkadaşlar. kırk iki bin kilometrede manuel vites altı ileri. Evet, aracımızı şöyle paylaşıyorum ve kaldırıyorum. Genel tüm kontrolleri hep beraber gerçekleştirelim. Neler var neler yok. Beraber görelim. Fren sıvısına bakacağız. Antifrizine bakacağız.
Dot dört ölçümünü gerçekleştirelim bakalım ne durumda. Fren sisteminin üreticisi T R B. Kapakta göründüğü kadarıyla nem oranı çok yok. Hiç değiştirdin mi abi? Fren hidroliği yakın zaman bir sene önceki. Hiç değişmedi. Tamam, bir bakalım. Nedir ne değildir. Görelim bakalım. Evet, açtık cihazımızı. Artık eskisi gibi konsept yapamıyorum ama e, yakın zamanda şöyle biraz daha toparlayalım. Fren hidroliği ile alakalı, hatta bu motor yaptığımız araçta yapabiliriz bu çalışmayı. Şöyle detaylı bir video çekeceğim. Fren hidroliği ile hakkında. İnşallah faydalı olur. Evet. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Bir daha takalım yerine. Şu an yüzde iki üzerinde nem oranı var diyor. Normal şartlarda bununla ölçtüğümüz, yani bu cihazla ölçtüğümüzü kalemle ölçtük, direkt kırmızı çıkıyor. Fren hidroliği yüzde ikinin üstünde nem oranı var. yüzde sıfır nokta beş olması lazım normal şartlarda. Antifrizimizi ölçmüyoruz. Araç sıcak şu an. Bakalım aracımızda neler var neler yok. Hava filtresini söküp aracımızı kaldırıyoruz. Alttan detaylı bir bilgi paylaşacağım. Daha önce büyük ihtimal bu aracın süngeri yıkanmış. Gevremiş sünger. Buralara su tutulmuyor değerli dostlar. Mümkün mertebe buralara su tutmayalım. Bu malzeme esniyor. Bunun tamir tadilatı da yok ama şöyle bir fikir vereyim. Bunlar sökülür ve döşemecilerde kaplama yapılırsa daha zımba gibi olabilir. Bilginiz olsun. Bir tane araçta bunu denemiştik. Toyota. Komple söküldü. Hatta burasında bir e, kedi veya fare kemirmiş buralara böyle komple kaldırmıştı. E, güzel bir döşeme çalışması yapıldı döşemecide ve fıstık gibi takmıştık. Sizler de bilginiz olsun. Böyle sarkmış orijinali olan şeylere bir dışarıdan bir döşeme çalışması, döşemeciler de bir üstten bir çalışma yaptırabilirsiniz. Aracımızı kaldırıyoruz. Motor yağımızı açtık. Şöyle paylaşayım. V kayışımızın durumu vesaire iyi. Yağ filtremizi de gevşettik. Motor yağımız süzülüyor. Değerli dostlar. Aracımızın şöyle bir alt taraftan bakalım neler var neler yok. Turbonun olduğu bölümde hafif bir terleme var. Şöyle net göstereyim. Nereden gösterebilirim? Şuradan. Evet. Gördüğünüz gibi hafif bir terleme mevcut. O da büyük ihtimal e, borunun o-ringinden gelmiş. Sorun teşkil etmez. Devam ediyoruz. Aracın travers burcu yerinde iyi. Gaj guj sesler var bu araçta. Salıncak burçları yapıyor değerli dostlar. Buradaki, buradaki burçlarımız. Bir de viraj demirin şu ortadaki burçlar ses yapıyor. Bunları yağlıyorlar. <clears throat> Servislerde vesaire veya özel serviste ama yaklaşık on gün sonra ses yine devam ediyor. Ee, çözüm değil.
Bilginiz olsun ve bu konuya da açıklık getirelim. Şu aşağı doğru. Şunu bir çekeceğiz. Burada bir gözümle takılan şey var. Hatta bayağı içeri girmiş. Bir parmakla nasıl buraya girmiş hayret. Şöyle plastik abi ya. Radyatörün altında sıkışmış da şöyle durması lazım. Heh. Zaten oraya kalıp almış. Dümdüz olması lazım. Şöyle gördüğünüz gibi. Aracın fanı vesaire buralar tertemiz. Zaten e, kolay kolay Allah korusun önden kaza olmazsa araçların ön tarafında problem olmuyor. <clears throat> Şanzıman yağı değiştireceğiz. Evet, onu da unutmuştum ben, şimdi sordum. Şanzıman yağı değişecek. Fren hidroliği için hazırladık aracımızı. Şöyle alt takımı, frenleri vesaire bir kontrol edelim. Frenlerimiz iyi durumda, önler. Daha yarım. Lastiklerimiz eski ama çok aşırı çatlaklık yok. Sadece şu, zaten önemli olan şuralar. Orta tarafta çok aşınma olmuyor da şu tabanın kenarları çok önemli değerli dostlar. Lastik altmış bin kilometre sonra veya dört yıl sonra dört yıl sonra kendini belli ediyor ve ses yapıyor, sertleşiyor, çatlıyor. Kilometre olarak altmış bin kilometre ve yıl olarak dört yıl zamanı var lastiklerin, bilginiz olsun. Benim bildiğim konu bu şekilde. Aracın harici benzin filtresi yok. Deponun içinde. Sol arka amortisörde hafif, şöyle göstereyim, terleme başlamış. Burada da aynı şekilde. Bu böyle bir sene iki sene gider, örnek veriyorum. Ses yapana kadar kullanılabilir. Arka balatalarımız iyi durumda. Bakıyorum buradan görüyorum. Arka balatalar ön balatalara göre çok geç bitiyor. Yani iki kere ön değiştiriyorsanız bir kere arka değiştiriyorsunuz. En örnek verici olarak söylersek lastiklerimiz aynı şekilde buralarda aşınma, aşınmaları mevcut. <clears throat> Evet, durum bu şekilde değerli dostlar. Aracımızın yağ bir yandan süzülürken biz de bir yandan aracımızın fren hidroliğini değiştirelim. İkisini bir arada halledelim. Sonra şanzıman yağına geçiyoruz. Evet, sol arka fren merkezinden hidroliğimizi aldık. Şu an sağ arkaya geçtik. Değerli dostlar, şöyle, evet, biraz karanlığa geliyor. Evet, fren sıvısı değişim işleminde Allah'a şükür zirveyiz. altı yedi aydır uğraşıyoruz. Bilgilendirme amaçlı videolar çekiyoruz. Çok şükür karşılığını da görüyoruz değerli dostlar. Yani Ankara'sından tutun, Çerkezköy'ünden, Tekirdağ'ından, İstanbul dışından sırf şu işlem için gelenler var. Ayağına sağlık. Tabi herkes ilk önce kendi aracın sağlığı ve kendi sağlığını düşünüyor. İlk önce talep bu yönde, sonrasında iş uygunluğuna göre yapılıyor. Fren deyip geçmeyin. Gün gelir ani frende çok işinizi görür. Bu fren sıvısını değiştirmeseniz freniniz tutmuyor gibisinden de değil. Ama bunların testlerini izlediğiniz zaman atıyorum yokuşta veya ıslak zeminde veya başka nasıl söyleyeyim ee, soğuk hava şartlarında tepkimeyi geciktiriyor değerli dostlar. İçerideki fren sıvısı özelliğini yitirdiği zaman tepkimeyi geciktiriyor. Zaten şu an şöyle bakın göstereyim, içerisinde böyle sis bulutu gibi oluyor. Yani kameradan tam net belli olmuyor. Fakat hatta şöyle seyyaramı kapatayım, flaşımı. Bakın böyle salladığım zaman içeride sanki denizde deniz anası olur ya, aynı onun gibi. Evet. Siz önemseyin ve değiştirin. Bizi izleyen her müşteriler ve YouTube'daki abonelerimiz bu konuya değer veriyor. Allah razı olsun. Biz de üstümüze düşen bilgiyi, vazifeyi yerine getiriyoruz. Ön tekerlere geçiyoruz. Sonra şanzıman yağı. Sağ taraftayız. Makinemiz çalışıyor. Aracın A B S merkezi bu tarafta olduğu için en son burada bitiriyoruz. Buradaki işlemimiz tamam. Burayı yıkayacağız değerli dostlar. Evet, makine çalışıyor. Makine çalışıyor. Biz de bir yandan çayımızı içiyoruz. Teknolojinin faydaları, hem de sohbetimizi ediyoruz. Diğer türlü eskiden bas pompala muhabbeti vardı ve hala yapanlar var. Bas pompala, bas pompala. Yani içerideki sistemdeki yağ tam değişim olmuyor da en azından havası alınıyordu. Şimdi bu cihazın şöyle bir eksi yönü de var. Eski araçlardan bahsediyorum. Şimdi şu cihazımızı kapatalım. İki tane araç da e, bunu yaşadık. doksan sekiz model bir tane Passat geçenlerde. Makineyi taktık arkadaşlar. Ve e, basıncı yaptık. Daha bir bara gelmedi. Hop, ana merkezin üstündeki hazne patladı. E, tabii biz bunu başında ilk söylüyoruz. Hiç değişmemiş çünkü. Allah'tan elimizde tedarik vardı. Direkt yedek hazneyi taktık ve e, normal periyodunda ayarladık. İşlem tamam. Normalde üç üç buçuk bar basınç oluyor. Çünkü bizim e, cihazımız on litrelik. Bunun prosedürü bu şekilde. Yağ filtremizi taktık.
yirmi iki ile torklayacağız ve kartel tapamızı da aynı şekilde torklayacağız. Şimdi burayı bir torklayalım değerli dostlar. Filtrenin üstünde, evet. Şu an yeterli. Eski filtrenin üstünde yirmi iki değeri vardı. Şimdi on dokuz lokmamı da alıyorum ve otuza ayarlıyoruz. Şuradan şöyle hemen getiriyorum. Şu an otuzda ve geçiyoruz bu tarafa. Bir de buranın torkunu hemen yapalım. Tabi torka her zaman güvenmeyin. elli sonra kontrol edin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bakıyorum tekrar. Evet. Şu an tam diyor. Şimdi kapağımızı söküyoruz ve aracın şanzıman yağına geçiyoruz. Aracımızın yağ bakımıyla ilgili alt tarafta işlemlerimiz tamam. Şanzıman yağımız gördüğünüz gibi süzülüyor. Açtık şanzıman yağını. Yaklaşık bir beş on dakikada öyle bekleyeceğiz. Sonrasında aracımızın şanzıman yağını ya buradan koyacağız, en kolayı nasıl olursa, veya da buradaki geri vites müşüründen koyacağız. Ee, burada genelde bir duvar oluyor diferansiyelin. Geri tepiyor. Bakalım buradan bir deneyelim. Ee, olmazsa buradan daha rahat bir şekilde dolumunu yapacağız arkadaşlar. Şanzıman yağımız süzülüyor ve şanzıman yağım dolumunda sizlere paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şanzıman yağı dolum işlemini gerçekleştirdik. Ee, birkaç tüp doldurdum. Buradaki geri vites müşüründen koyuyorum. En rahat, en güzel şekilde. Bir de aracın şöyle göstereyim. Bu tarafında da tapa var. Buradan dolum çok zor oluyor. Yaklaşık bir saat beklemeniz lazım, örnek veriyorum. Burayı da açtım. Seviye tapası olarak burayı algılayın. Bir saniye. Şu bölümden de dolumunu yapıyorum. En kolay, en rahat bir şekilde. Şırıngayla dolduruyorum. Şöyle müşürümü koyuyorum. Dolduracağım şimdi. Ve diğer taraftan yağ geldiği zaman zaten ikisi de hemen hemen seviyesi aynı. Ondan sonra kapatıyorum. Şöyle. Daha kolay ve daha pratik oluyor. Yaklaşık bir beş on dakikadır bekliyoruz. Lastiği çevirdik. Buradan bastık. Yağ geliyordu. Ve kapattık. Bir süre sonra açtık. Yağ kesildi. Şimdi tekrar lastiği bir yandan çeviriyorum. Allah razı olsun, müşterimiz de bizlere yardım ediyor. Telefonu tutuyor arkadaşlar, kamerayı. Bakın burayı açtım. Çeviriyorum. Şu an herhangi bir gelen giden yok. Bir yandan da şu arka tarafı kontrol ediyorum. Dediğim gibi orası hem seviye tapası gibi. Evet, şu an bakın. Bayağı bir yağ emmiş. Beklemekte fayda var. Şanzıman yağında beklerseniz sizin için iyi olur. Yağ tam diferansiyel tarafına ulaşabilir. Uzun bir video oldu. İnşallah faydalı olur. Daha motor yağını koyacağız. Bujileri kontrol edeceğiz.
Şöyle hemen hop. Bekliyoruz bakalım. Gelen giden var mı? Evet, şu an gördüğünüz gibi gelen giden var. Kapatacağız. Buna aldanmayın. Bir de arka tarafa bakıyorum. Şu an arka tarafta gelen giden yok. Biraz bekleyeceğiz. Lastiği bir yandan çeviriyorum. Yaklaşık bir iki üç dakika daha bekliyoruz. Sonrasında tekrar kontrol edeceğiz. Aracımızı liften indiriyoruz. Birazdan şimdi yağ dolumu ve fren sıvının şöyle seviyesini sizlere göstereyim. Bakın tam işaretinde bıraktık. Şöyle gösteriyorum. Max seviyesini gördünüz mü arkadaşlar? Tam sistemin belirttiği gibi max seviyesi bu şekilde olması lazım. Seyyar tuttum ki en azından belli olsun. Bunlar zamanla temizlenmediği için dıştan bahsediyorum. Bidon resmen kararmış gibi oluyor. Normal motor temizlik prosedürüne uyarak motor temizliği yapılabilir. Değerli dostlar. Şimdi aracımızın motor yağ dolumuna geçiyoruz. Hemen şöyle bakıyorum. beş yüz iki beş yüz beş onayıyla Shell motor yağını aracımıza dolduruyoruz ve hava filtresini değiştireceğiz. Polen filtresini değiştireceğiz ve buji kontrolü yapacağız. Motor yağını dolduruyorum ve bir tane buji sökeceğiz, kontrol edeceğiz. Sonrasında aracımızın hava filtresi ve polen filtresi videosuna geçiyoruz. Golf aracımız çalışıyor. Şöyle polen filtresini sizlere paylaşayım. Değerli dostlar, polen filtremizi normal şartlarda müşterimiz kendisi değiştiriyor ama araç yatan bir araç olmasına rağmen şu yoğunluğa bakın. İçerisi full dolmuş. Gördüğünüz gibi. Yapraklar, mapraklar. Bu tamamen sizin sağlığınızı etkiliyor. Önemli bir konu. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Şöyle aslında yaz geldiği zaman biz ee, Würth'ün mesela iç dezenfektanı var. Bomba diye geçiyor. Sirkülasyon yapıyor. Klimayı açıyorsunuz. Aracın kapıları kapalı, yaklaşık on beş dakika vesaire çalışıyor. Onlardan yazları uyguluyoruz ama şu an kışın klima çok fazla kullanılmadığı için uygulama şansımız yok. Onu paylaşacağım şimdi sizlere. Şöyle bir parfüm tarzında gördüğünüz gibi. Bunu atıyoruz aracın içine. Şimdi polen filtresi konumu şu şekilde. Buradan klimayı biraz açtık, havalandırdık. Sizler de elinizden geliyorsa değiştirin, ihmal etmeyin değerli dostlar. Şunu şöyle takalım yerine. Polen filtreleri şakaya gelmez. Sağlık bu. Şimdi aracımız çalışıyor. Burayı bir kapatayım.
Araç biraz ısındıktan sonra aracın antifriz değişimi de olacak. Sonrasında müşterimizi uğurlayacağız. Aracımızın son kontrollerini yapıyoruz. Birazdan antifriz değiştireceğiz ve aracımızı uğurlayacağız değerli dostlar. Aracımızda şanzıman yağı, fren hidrolik değişimi, motor yağ bakımı hepsi detaylı bir şekilde yapıldı. Şu an diagnoz testinde e, cihaz güncellemesini bekliyoruz. Ve bakımını sıfırlayacağız. Antifriz değiştikten sonra aracımızı uğurlayacağız. Şöyle göstereyim. Antifriz artık kararmış. Antifriz değişim aralığına dikkat edin. Orijinal antifriz maksimum dört beş yıl içinde değişmesi lazım. Normal biz değişim yaptık mesela iki yıl sonra da bunların değişimi yapılması lazım. İçeride antifriz beraber müşterimiz ölçtüğümüzde yaklaşık eksi yirmi beş otuz civarı gösteriyor. Fakat bu sizi yanıltmasın. Eksi derecesinden ziyade içerideki görevi, bunlar önemli. Aracımın antifriz değişimi yapıyoruz ve ondan sonra aracımızı yolluyoruz. Gazi Osman Paşa'ya gidecek müşterimiz değerli dostlar. Evet, iki litre koyduk. Şöyle de açtık, bir yandan antifriz, eski antifriz boşalıyor ve diğer taraftan yeni antifrizimizi koyuyoruz. Pratik bir şekilde böyle gösteriyorum. Dolduruyoruz arkadaşlar. iki yıl aracın antifriz konusunda herhangi problemi yok değerli dostlar. Volkswagen, Audi, Seat, Skoda. Evet, Golf aracımızı teslim ediyoruz arkadaşlar. Gazi Osman Paşa'ya yolcu ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.